Ramazan ayında sabah ezanları neden erken okunur? Kıymetli izleyenlerimiz, malumunuz ezanlar namaz vakitlerinin girdiğinin alameti olarak her vaktin girişinde okunur. Sabah ezanı ise Ramazan ayı haricindeki diğer aylarda İmamımız İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre sabah namazını güneşin doğuşuna yakın bir vakitte, yani vaktin sonuna doğru kılmak müstahap olduğu için sabah namazının başlangıç vakti olan imsak vaktinde değil de yaklaşık kırk kırk beş dakika daha geç okuyup namazı da daha geç kılmış oluyoruz. Ama Ramazan ayında sabah ezanını imsaktan sonra okumak mümkün değildir. Çünkü imsak demek aynı zamanda yeme içme işleminin de bitmesi demektir. Onun için Ramazan ayında aslında sabah ezanını diğer vakitler gibi tam vaktinde okuyup diğer on bir ayda ise İmam-ı Azam'ın fetvasına uymak adına imsak vaktinden biraz daha geç okuyup sabah namazını da biraz daha geç kılmış oluyoruz. Bununla beraber Ramazan ayında imsakta okunan sabah ezanından sonra sabah namazını kılmakta herhangi bir sakınca yoktur. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim.